Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam dönemi ve Altın Çağ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılan pek çok hadiste yeryüzünde İslam ahlakının hakim olacağı bir dönemin yaşanacağına işaret edilmektedir. Altın Çağ ismiyle bilinen bu dönem hadislerden de anlaşılacağı üzere asr-ı saadet benzeri bir devir olacaktır. İnsanlar altın çağda hayatlarından o kadar memnun olacaklardır ki bir hadisin ifadesine göre zamanın nasıl geçtiğinin farkına varmayacaklar. Bu güzelliklerden daha fazla yararlanmak için Allah'tan ömürlerinin uzatılmasını isteyeceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir diğer sözünde altın çağdaki bu ortam şu şekilde tarif edilir. Küçükler keşke ben büyük olsaydım, büyükler de keşke ben küçük olsaydım diye temenni ederler. İyi insanların iyiliği artar, kötülere karşı bile iyilik yapılır. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa on yedi.